Çok değerli Erzincanlı hemşerilerime daha kaliteli hizmet yapabilmek için yaklaşık kırka yakın araç parkımızı zenginleştirdik. Bunun bugünkü ekonomik değeri elli milyon civarında. Aldığımız araçlar öncelikle Fen İşleri Müdürlüğümüzün daha kaliteli hizmet, daha ivedi bir hizmet sürdürebilmesi için zenginleştirdik. Diğer bütün müdürlüklerimize ve Temizlik İşleri Müdürlüğümüze de e, çöp konteynerlerini yıkamak için aldığımız araçla daha temiz bir Erzincan'ı hedefledik. Hemen hemen bütün müdürlüklerimize araç takviyesi yapmış bulunmaktayız. Bu araçlarla son dört yıldır daha verimli bir hizmetin nasıl sürdürülebilir kılınacağının işareti olarak bugün huzurunuzda. İnşallah daha güzel yarınlar için daha güçlü bir araç parkına ihtiyacımız olduğunun farkındayız. Daha da güçlendireceğiz.